Merhaba gençler, bu dersimizin konusu Bohr atom modeli. Bohr atom modeline geçmeden önce son gördüğümüz Rutherford atom modelini hatırlayalım. Rutherford alfa ışınları deneyi ile atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunu ve çekirdeğin etrafında elektronların gelişigüzel dairesel hareketler yaptığını ifade etmişti. Elektronların çekirdeğin etrafında gelişigüzel dairesel hareketler yapmadığı spektrum deneyleri ortaya konmuştur. Spektrum nedir? Kaça ayrılır? Şimdi bunları görelim. Bir ışının prizmadan geçirildikten sonra yaptığı yansımalara spektrum denir. Sürekli spektrum ve süreksiz spektrum olmak üzere ikiye ayrılır. Beyaz ışık spektrumu sürekli spektrumdur. Beyaz ışık prizmadan geçirildiğinde gökkuşağı renkleri oluşmaktadır. İç içe geçmiş bu renklerden dolayı bu spektrum sürekli spektrum, kesiksiz spektrum olarak ifade edilmektedir. Atomların spektrumu ise çizgi şeklindedir. Bu nedenle süreksiz spektrum, kesikli spektrum ve çizgi spektrumu olarak anılmaktadır. Bu ifadeler birbirlerine kullanılmaktadır. Isıtılan atomlar yüksek enerjiye ulaşır. Soğutulduklarında ışıma yaparlar ve bu ışınlar prizmadan geçirildiğinde çizgi şeklinde spektrumlar oluşur. Buna ışıma spektrumu ya da emisyon spektrumu denir. Atomlar soğukken ışıma spektrumunda bulunan ışınların üzerine gelen beyaz ışıktan soğurur. Bunun sonucunda beyaz ışığın sürekli spektrumunda siyah çizgiler oluşur. Buna soğurma yani absorpsiyon spektrumu denir. Şimdi kısaca özetlemek gerekirse, bakınız burada hidrojenin ışıma spektrumu ve soğurma spektrumunu görüyorsunuz. Işıma spektrumu yani üstteki siyah üzerine renkli çizgiler. Arkadaşlar, ısıtılan hidrojenin ışınları prizmadan geçirildiğinde gördüğünüz gibi renkli çizgiler oluşmaktadır. Tam tersi olarak da sevgili arkadaşlar, hidrojen ışınları beyaz ışıktan geçirildiğinde gökkuşağı renkleri üzerinde siyah çizgiler yani soğurma spektrumunu görmüş oluruz. Bu iki karşılaştırmada önemli olan nokta şu sevgili arkadaşlar. Işıma yapılan yerde soğurma yapılıyor. Yani aynı dalga boyu, aynı enerji, aynı frekansta emisyon ya da soğurma spektrumlarını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, atom spektrumları çizgi çizgi olduğunu tekrar söyleyelim ve devam edelim. Atomda elektron sadece belli enerji seviyelerinde bulunduğu spektrum çizgileriyle anlaşılmıştır. Yani bu çizgilerin anlamı elektronların her yerde olamayacağıdır.
Her elementin kendine özgü çizgi spektrumu söz konusudur ve çizgilerin sayısının herhangi bir şekilde proton sayısıyla orantılı değildir. İnsanda ne parmak izi ise arkadaşlar, spektrum çizgileri de atom için bunu ifade etmektedir. Şimdi gelelim Bohr atom modeline. Bohr atom modeli bize neler anlatıyor? Bohr atom modeli sevgili arkadaşlar yörünge kavramını bize getirdi. Yani Rutherford'un dediği gibi elektronlar çekirdeğin çevresinde gelişigüzel değil, yörüngelerde hareket etmektedirler. Yani elektronlar yörüngelerde bulunurlar, yörüngeler dışında başka yerde bulunmazlar. Elektronları arkadaşlar şöyle gösterelim. Rengi değişiyor. Evet. Elektronlar arkadaşlar yörüngelerde bulunurlar. Ve yörünge dışında bulunması mümkün değil diyor Bohr atom modelinde. Yani elektronlar şu ara yerlerde ne yapmazlar? Bulunmazlar. Çizgilerin üzerinde bulunacaklarını söylüyor. Şöyle bir yan kesitle gösterecek olursak sevgili arkadaşlar, daha geniş, daha büyük bir şekilde çizilerek. Bohr yörüngeleri K, L, M, N, O, P şeklinde harflerle sembolize etmiştir. Ya da küçük n harfiyle göstererek N1, N2, N3, N4 olarak da ifade etmiştir. 7'ye kadar yörüngeler söz konusudur. Sevgili arkadaşlar, eğer elektron en düşük enerji seviyesinde, yani birinci enerji seviyesinde bulunuyorsa buna temel hal denir. Sevgili arkadaşlar, bu elektron enerji alarak yüksek enerji seviyelerinden herhangi birine geçerse, ki aldığı enerjiye bağlı olarak gideceği uzaklık değişir, buna ise sevgili arkadaşlar uyarılmış hal denir. Uyarılmış hal. Uyarılmış halde enerji yüksektir. Dolayısıyla kararsızdır. Ve bu kararsızlık uzun süre kalmayacaktır. Elektron aldığı enerjiyi geri vererek temel enerji düzeyine geri dönecektir. Ve bunu yaparken de aldığı enerjiyi ışın olarak yayınlayacaktır. Evet, tekrar etmek gerekirse Bohr atom modelinde enerji seviyesi yani yörüngeler var. K, L, M, N diye ifade edilirler ya da N eşittir 1, N eşittir 2, N eşittir 3 şeklinde ifade edilir. Elektronlar Eğer en düşük enerji seviyesinde kararlı halde bulunuyorsa buna temel hal, üst enerji seviyelerine geçmişse, yüksek enerjili halde ise buna uyarılmış hal denir. Uyarılmış haldeyken kararsızdır ve aldığı enerjiyi ışıma yaparak geriye döner. Peki Bohr atom modelinin eksikleri nelerdir? Sevgili arkadaşlar, Bohr atom modelinde hala nötron yok. Nötron 1932 yılında Chadwick tarafından keşfedilecek. Ve Bohr atom modeli sadece sevgili arkadaşlar bir elektronlu tanecikler için söz konusudur. Yani hidrojen, helyum, lityum iyonları gibi tanecikler için ancak söz konusudur. Dolayısıyla periyodik cetveldeki pek çok elementi modelleyemediği için geçerliliğini uzun süre sağlayamamıştır. Çok kullanışlı bir atom modeli olmamıştır. Bundan sonraki yıllarda sevgili arkadaşlar 1926 gibi Heisenberg ve Schrödinger adındaki bilim adamları elektronun yeriyle ilgili çalışmalar yapıyorlar. Elektronun yeri ve hızıyla ilgili yapılan bu çalışmalar sonucunda modern atom teorisinin temelleri atılmış oluyor. Yani elektronların yörüngelerde değil, orbital kavramından, elektron bulutlarından bahsedilmeye başlanıyor. Orbital, elektronların bulunma olasılıklarının en yüksek olduğu bölgeler olarak adlandırılmaktadır. 11. sınıf konuları arasında yer almaktadır. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.